Spoiler Avcısı YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çerezlik Kore dizileri hakkında konuşacağız. İlk dizimiz Yüzük Kraliçesi. Dizi toplamda altı bölümden oluşuyor ve her bir bölümü ortalama otuz dakika sürüyor. Dizi kendini çok güzel bulmayan Nahi'nin hikayesini anlatıyor. Nahi bir gün ailesine miras kalan büyülü bir yüzük bulur. Bu yüzük sayesinde yakışıklı ve bir o kadar da soğuk tavırlı olan Segong'un gözünde dünyanın en güzel kızı gibi görünür. Dizi daha çok romantik komedi türünde bir dizi. Ve şimdi gelelim ikinci dizimize. İkinci dizimiz Sayfa Çevirici. Dizi üç bölümden oluşuyor ve her bir bölümü ortalama bir saat sürüyor. Yo çok yetenekli bir piyanisttir ama bir gün geçirdiği kaza yüzünden bir daha piyano çalamaz. Sanat okuluna girmeye hevesli bir öğrencinin hayatından bir parça izliyoruz. Dizi drama türünde. Üçüncü dizimiz Güneşli Bir Gün. Dizi on bölümden oluşuyor ve her bir bölümü ortalama on iki dakika sürüyor. Sevdiği kişiden ayrılmak zorunda kalmış, kalbi kırık ve kendini çok yalnız hisseden bir adam iş için Jeju adasına gider. Kaldığı eski pansiyonda bir kızla tanışır. İkili yavaş yavaş yakınlaşmaya başlar. Çok kısa romantik dizi arayanlar için bence bu dizi ideal. Dördüncü dizimiz Binden Fazla Aşk. Dizi on bölümden oluşuyor ve her bir bölümü ortalama yirmi dakika sürüyor. Miju ölümsüz bir kadındır. Yüzlerce yıllık hayatında sahip olduğu tecrübeler sebebiyle bir daha aşık olmamaya yemin etmiştir. Ve gariptir ki meslek olarak aşk danışmanlığı yapmaktadır. Yeni taşınan gürültücü komşuları sayesinde onun hayatında da garip değişiklikler olacaktır. Beşinci dizimiz Pimpon Topu. Dizi iki bölümden oluşuyor ve her bir bölümü ortalama bir saat sürüyor. Dizi evsiz yaşlı bir adam olan Kim ile üniversite öğrencisi olan Yong etrafında dönmektedir. Üniversitenin felsefe bölümünde okuyan Yong, aynı üniversitede birlikte okuduğu bir kıza duygularını itiraf eder. Ancak kız onu reddeder. Duyguları karşılıksız kalan Yong zor zamanlar geçirmeye başlar. Bir gün yaşadığı apartmanın yakınlarındaki küçük bir köprünün altında yaşayan evsiz bir adam ile tanışır. Bu evsiz adam da Yong gibi aşk hayatında hiçbir zaman başarılı olamamıştır. Ve şimdi gelelim altıncı dizimize. altıncı dizimiz Evrenin Yıldızı. Dizi altı bölümden oluşuyor ve her bir bölümü ortalama otuz dakika sürüyor. Joe bir şarkıcıdır fakat büyük bir üne sahip değildir. Büyük bir hayran kitlesi de yoktur. Dizi bir ölüm meleğinin en sevdiği şarkıcının ölümünü engellemek için baş ölüm meleği ile mücadele etmesini konu alıyor. Ve şimdi gelelim altıncı dizimize. altıncı dizimiz Sana Dokunmak. Dizi on iki bölümden oluşuyor ve her bir bölümü ortalama on beş dakika sürüyor. Geleceği görebilen bir adam, güzel bir makyaj sanatçısı olan Yong'u gözetlemek ve korumakla görevlendirilir. Yong'un çalıştığı bir kozmetik dükkanında işe giren adam ona aşık olur ve olaylar gelişir.
Sekizinci dizimiz Başka Bir Ayrılık. Dizi beş bölümden oluşuyor ve her bir bölümü ortalama on dakika sürüyor. Nöroloji biriminde yoğun bakım hastası olarak yatan Mo'nun mucizevi bir şekilde bilinci yerine gelir ve hastaneden kaçar. Dışarıda onu bekleyen taksi şoförü elinde dijital bir saat vererek yirmi dört saat içinde insanların ağlama sebebini öğrenmesini ister. Şayet bunu yapmazsa toz olup gidecektir. Etrafta öylece dolaşırken hayatına son vermek üzere olan bir kadınla karşılaşır ve ona neden ağladığını anlatmasını ister. Dokuzuncu dizimiz Mimi. Dizi dört bölümden oluşuyor ve her bir bölümü ortalama bir saat sürüyor. Gerçekle halüsinasyonu ayırt edemez hale gelen yazar Miwo'nun artık yazdıklarına odaklanamıyordur. Neyin gerçek, neyin sahte olduğunu anlayamaz hale gelmiştir. Günlerden bir gün takip edildiğini sanarak minik bir kafeye girer ve orada Mimi adında güzel bir kızla tanışır. Ve şimdi gelelim son dizimize. Son dizimiz yirmi yaşında. Dizi dört bölümden oluşuyor ve her bir bölümü ortalama yirmi dakika sürüyor. Eski okul arkadaşıyla günün birinde tekrar karşılaşan kahramanımız ona bu sefer aşık olmuştur. O ise ünlü birisidir. Bu yüzden ilişkilerini de gizlemeleri gerekmektedir. Bu dizi de izleyiciler tarafından çokça beğenilmiştir. Sizler de bu konu hakkındaki düşüncelerinizi aşağıdan yorumlar kısmından yapabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve daha fazlası için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.